Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videomuzun yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün yine Carco Simülatör 2021'de devam ediyoruz. Ama arkadaşlar like atıp abone olup bildirimleri açın. Çok az bir yolumuz kalmıştı. Mazotumuz da kalmamıştı. Hemen şuradan mazot alıp yolumuza devam edelim. Hemen gir şuraya. Şuradan alacağım mazotu arkadaşlar. Dakika bir gol bir, mazotumuz bitmiş arkadaşlar. O yüzden mazot alıyoruz. Hatta burada videoyu dondurayım. Sizi hiç bekletmek istemiyorum çünkü. Lan. Heh. Ve arkadaşlar mazotumuzu aldık ama bayağı bir para tuttu. 12.339 TL hemen ödüyoruz. Ödeme yapıldı. Bayağı paramız gitti ama. Ama bir şey olmaz. Mazotsuz nereye gidelim arkadaşlar? Nereye gidebiliriz ki? Dur şuraya bir bakmam lazım. Araba geliyor. Hemen geç. Dur lan ha. Bugün bu seferi hayli hayli bitireceğiz arkadaşlar. Bitiremezsek de yani puf. <laughs> Yanımdaki adam ne yaptı? Arkadaşlar şu sol aynaya baksaydınız beyaz bir araba benim üstüme üstüme geldi. Ne alaka aga ya? O ne alakaydı? Seriye geldik. Hemen şöyle devam edelim. Sol şeride geçtim. Ve yardırıyorum. Sağ şeride geçtim. Sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ. Neyse oğlum ya. Vallahi yolda giderken de biraz zıbarasım geliyor. Yapıyorum işte bazen. Şu yükü bir götürebilseydik. Burada bir tırcı var. Burada bir tırcı var. Hiç girmiyorum. Paramız yok. 200 bine. Şu anki kullandığım tırdan başka bir tır alamam diye düşünüyorum. Hemen yolumuza devam edelim. 90 kilometremiz var. Tekerimizi artık vurdurmamaya çalışacağız. Tekerimize vurunca bir dakika sonra teker patlıyor ya da teker kopuyor. Yani Size öyle diyeyim. Dur vurmayalım. Güzel. Sola geç. Bu adamlar çok yavaş gidiyor ve 81 kilometremiz kaldı. Artık gidiyoruz. Bayağı geldik. 1000 kilometre, 1200 kilometre falan almıştık. 5. videomuzda bitiriyoruz. 5. video. Düşünsenize bir de 6. videoya kalıyor. Vallahi bu oyunu silerim. Vallahi silerim. Manavgat'a geldik. Manavgat'tayız. Vuracağız sandım. 63 kilometremiz kaldı. Manavgat'tan sonra Alanya. Sol şeride geçip yardır. Artık neydi? Benzin, mazot, neydi ya? Yapamıyorum ben şunu. Benzin, mazot, gaz hep harcayacağım bugün arkadaşlar her şeyi. Alanya'ya artık gidelim ya. Yeter. Vallahi sıkıldık arkadaşlar. Alanya'ya 5 videodur gidemiyoruz. Dün 200 kilometreye yakın bir yol geldik. Ama yine ulaşamadık. Bugün ulaşacağız işte. Bugün o seferimizi bitireceğiz. Hop, Volvo'nun önüne kaydık. 49 kilometremiz var. Ve bayağı az kaldı. Söylediğim bayağı bayağı az kaldı. Hemen şuradan basıp gidelim. Ay. Bas. Tır da basmıyor. 84. Sen yüzü bulman lazım.
Burada bir şey var. Modifiyeci var ama girmemize hiç gerek yok. Zaten aracımız modifiyeli. Sahaya gir. İşte bu ya. 26 kilometremiz kaldı artık. Vallahi yeter. Araba basmıyor, basmıyor. Vallahi araba basmıyor arkadaşlar. 14 kilometremiz kaldı artık. İl sınırındayız diye düşünüyorum. Evet, adama vurduk. Vallahi adam... Araba gitmiyor. Dur. Sakinle. Heh. Evet, geldik 7 kilometre. 3. Ve sola dönüyoruz ve yolculuğumuz bitiyor. İşte bu be. Bu yolculuk bitecekti zaten bugün. Dur, burada da hızlı gitmeyelim. Hadi. Lan bak. Arkadaşlar reklam çıktı karşıma. İnternette açık değil oğlum ya. 5000 TL ceza kesti. Yük hasar aldığı için. Basıyorum çar. Lan bu ne? Lan dakikada bir şey mi gelir? Ay vallahi korktum. Samanı taşımışız. Ama samanın neresine zarar gelebilir lan?
Şöyle bakıyorum. Da Erzin. Şurada bir can koyun lan. Bayındır. Vay be. Dicle. Yayladağı. Sarıkaya. Perfa yok. Oltu. Daha da yok. Hemen o zaman ben şunu seçiyorum. Kısa mesafeli olsun. Bayındır. Evet, ben şu Bayındır'ı mı seçeyim, araba taşımayı mı seçeyim? Hep de ben şey tarafından gidiyoruz ha. <laughs> Bayındır nerede? Ben araba taşımayı seçiyorum. Erzin. Hemen aracı çalıştırıyorum ve yolumuza başlıyoruz. Nasıl alacağız? Unutmuşum. Bir saniye. Heh. Güzel bir şekilde aldık. 15 ton bir yük. Alanya'dan Erzin. 566 kilometre herhalde yolumuz. Kardeşler, sizin şeritten alabilirim ama ben sizden daha da adamım. Bunu niye söyledim ben de bilmiyorum da. Neyse, seferimiz hemen bitsin ya. Valla. Keşke birisi gelecek bana bedava para verecek ya. Ne güzel olur. Bu tırı bu 2-3 vurmadan gitmeye çalışacağım arkadaşlar. Bakalım olacak mı? Ama %100 bir tane de olsa vururum ben bu yükü. Bak ne güzel aktım gidiyorum ya. Ne güzel aktım gittim orada. Oradaki gidişim bayağı beğendim. Hayır. Böyle boş bir yol olacak arkadaşlar. Ben oradan akıp gideceğim. Allah süper akıp giderim. Size onu söyleyeyim.
Bir şey diyeyim mi? Araba bayağı bastı. Kırmızı ışık da yok. Dur lan. Oo! Bir de benim yoluma çıkıyor. Sen kimsin lan? O kim ki benim yoluma çıkıyor? Allah Allah. Allah Allah. Hadi lan bir 120. Aha. Tam dediğim anda 120. Hadi 121. 121 istiyorum. Olamıyor. Olmadı. Şöyle dönelim. Ay. Bu arada arkadaşlar 1 Mayıs'ı 14 Mayıs okullar sanırım tatil. Ben öyle biliyorum. Mesela hani bugün cuma ya, tatile gireceğiz. Mesela 3 gün tatil. Pazartesi de tatil arkadaşlar. Size diyeyim. Bu arada bayağı hızlı bastı. Vallahi hiç yükü vurmadan şu an gidiyorum. İnşallah da böyle gider lan. Bayağı da hızlı gidiyorum. Ayağımı şu ana kadar hiç gazdan çekmedim sanırım. Ayağım diyorum ya, elim işte. Dön hacı dön. Bizimkinin dönme yerleri güzeldir. Allah. Dur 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 dur, sakin sakin. Sakın frenleme işte. Sakın benim önümde frenleme. Bak şu sağdaki gitmiyor. Niye gitmiyorsun çocuğum? Önünde boş, gitsene. İlla frene mi basmam gerekiyor? Allah, illa frene mi basmam gerekiyor benim ya? Aa, lastik patladı. Al işte. Dünyanın en sorunlu işi ve dünyanın en sorunlu yoluna geldik. Bu nasıl bir şans yani, güzel akıp gidiyordum. Ben ne güzel akıp gidiyordum. Şimdi tek şeritli yol, trafik de olacak. Bu iki vurma olasılığım daha da çok olacak. Bu ne ya? Yağmur da başladı.
Şöyle yapalım da yağmur damlacıkları mavi görünsün de. Akşam değil ki. Vurmadık değil mi? İnşallah. 490 kilometremiz kaldı. Bu iki videoya biter, merak etmeyin. Bak işte önümdeki arabalar. Niye yavaş gidiyorsunuz? Benim salaklarım. Benim mallarım. Siz niye yavaş gidiyorsunuz? Basıp gitsenize. Sen de geç, yolunuza giriyorum valla. Girdim. Dur lan, ben de bir burada yük taşıyorum. Siz kendinizi taşıyor olabilirsiniz ama Allah. Lan. Adamlara laf ederken gaza al işte. Neyse Allah'tan bizim tıra denk geliyor da şey denk gelmiyor. Ay altından mı geçti lan o? O nara ve ne zaman nara nereden altımdan geçti sanki o? Neremden geçti lan? Bir diyemedim. Oğlum. Bak işe mi gidiyorsunuz siz de? İşiniz şehrinizde olması lazım aslında sizin. Siz niye böylesiniz? Benim salak şeritli arkadaşlarım. Yani arkamdaki benim yüküme vurdu. Arkamdaki sanırım benim yüküme vurdu. Ben ne yaptım? Araç geri geri gittiyse benim sorunum değil. Ben fark etmedim onu. Ne alaka aga ya? Lan çıksana oğlum. Lan bir de sana iyi tır diyoruz lan. Hakkımızı isteriz. Ama bir şey diyeyim, buradan da ne rampa aşağısı gidilir. Siz ne duruyorsunuz lan? Ne duruyorsunuz oğlum? Siz ne duruyorsunuz oğlum? Lan siz ne duruyorsunuz lan? Siz ne duruyorsunuz oğlum? Lan vallahi benim bunları çekeceğim var herhalde. Yani Eriz diyor. Bir de oraya can koy ya. Erzincan işte.
Bak ilerideki frenli de frenliyor. İlla da frenleyecek. Ne alaka oğlum? Oyunun bunu düzeltmesi lazım. Arabaların hızlı gitmesi lazım ya. O ne? Ha. Bizim şeritte ne oluyor? Hiçbir şey anlamadım oğlum. Bizim şeritte ne oluyor? Kısa bir sefer için gidiyoruz. Bizim şeritte ne oluyor aga? Ne oluyor aga bizim şeritte? Bayram mı var? Şeker mi dağıtıyorlar da biz duruyoruz? Lan su mu alıyorsunuz da duruyorsunuz lan? Bu nasıl bir saçmalık ya? Bu nasıl bir dünya ya? Bu nasıl bir dünya ya? Hatta ben böyle dünyanın ta ağzına... Yani tamam neyse. O pek şerit yok. Geçin lan sağ tarafa. Şimdi abiniz yardırıyor. Oh be, şöyle yardırmayı özledik. Şuraya geç git. Geç geç geç. Geç şunları, biz onları çok bekledik. Allah. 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 Aa, vurmadım. Vurdum. Vurmadım. Vurdum. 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 Tamam. Neyse yardır. Bakın işte yardırma böyle yapılır arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada dün 59 aboneydik. 57'ye düştü. Bir bakacağım şimdi 56 oluyormuş. Vallahi bilmiyorum. Arkadaşlar abone olup like atın. Artık bayağı abonemiz de ailemiz de büyüyor. Size öyle diyeyim yani. Yorumlarımız da artık başlıyor bazı kısa videolarımıza ve beğenilerimiz de artıyor. Size öyle diyeyim. He şunu da solla. Solla. Solla bebeğim solla. O normalde şarkı öyle değildi ama herhalde. Ama ben yani bunları hep solladığımdan öyle bir şarkı çıkardım artık. Allah artık bunlar için roman yazacağım, bunlar gitmiyor diye hikaye yazacağım. Bunlar hala tıngır mıngır gidiyor. Vallahi tıngır mıngır. Tıngır mıngır. Tıngır. <laughs> Neyse arkadaşlar, videonun gitmesinden korkuyorum. İkidir videoya bakıyorum çünkü. Neyse arkadaşlar, diğer videolarda görüşmek üzere. Şimdi kendinize bakın ve bay bay.